Merhaba arkadaşlar. Bugün arkamda görmüş olduğunuz gibi Boralo Polis modu yaptım. Bugün yanımda takipçim de var. Hadi videoya geçelim. Bu arada arkadaşlar, ben Çoço ve Alevcan skin'i de ekledim. Mam kendini güncellediği için elimizde item gibi duruyordu ve yeniden yaptım ama gördüğünüz gibi böyle oldu. Skinlerin dıştan görünüşleri. Arkadaşlar, bir tane polis silah ekledim, sıkıyor bu arada. Silahın mermisi de bu. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hadi bay bay.